Herkese merhaba arkadaşlar. Ben BR Medya'dan Ali Akkuş. Bugünkü konumuz 2025'te aslında e-ticaret trendini kaçırmamanız için sizi tetikleyici bir video içeriği olacak. Çünkü etrafımızda en az 3-4 kişi e-ticaretle uğraşıyor biliyorsunuz. Artık bütün esnaflar bile ya internette nasıl ürün satabilirim mantığıyla ilerliyor. Şimdi baktığımızda geçmiş yıllar aslında 2025 yılı dijitalde internet satışlarında rekor kıran bir yıl olacak ve her sene bu birbirinden fazla artarak devam ediyor. Sadece Türkiye'de baktığımızda günlük 5 milyondan fazla adet aslında e-ticaret ürünü satışı gerçekleşiyor. Bu da aslında muazzam bir rakam demek. Peki bir satıcı olarak veya satış yapmayı düşünen birisi olarak sizin burada payınız var mı? Ya da siz bu pastadan pay almayı düşünüyor musunuz? Asıl kritik soru bu. Şimdi şöyle de düşünebilirsiniz. E tamam, bize anlatıyorsunuz, siz yapıyor musunuz? Evet, biz de yapıyoruz. Biz 8 senedir, 8,5 senedir aktif olarak e-ticaret ve e-ihracat kanallarında kendi satışlarımızı yapıyoruz. Özellikle e-ihracat tarafında insanlara hani satış yapın yapın deme sebebimiz ise şu: aslında ülkeye giren döviz miktarının artmasına bir katkı sağlayabilmek. Şimdi bu furya nasıl ortaya çıktı, nasıl gelişti? Kısaca bundan bahsedeyim. İlk olarak pandemi sonrasında bildiğiniz gibi pandemide bütün global olarak herkes evin içine tıkıldı kaldı ve burada aslında insanların bütün ticari alışkanlıkları değişmeye başladı. Nasıl değişti? Neler oldu? Herkes aslında internetten alışveriş yapmaya başladı. Hatta biliyorsunuz Türkiye'de birçok firma çıkmaya başladı. Eve market alışverişinde bile servis yapan. Hani etrafımızda gördüğümüz küçük çaplı marketler bile kendi uygulamasını veya web sitesini açtı. Bakkaldan veya marketten veya fırından aldığımız ekmeği bile internetten alıyorduk o dönemde. Ve burada aslında istemeden de olsa hepimizin alışkanlıkları değişti ve buna uyum sağlamak zorunda kaldık.